Evet, su seyrinde akıyor. Küçük küçük. Kuşların sesi geliyor. Artık akşamı karşılıyorlar. Gece yatacaklar herhalde. Köprü de gayet hoş yapılmış. Ahşaptan. Basit ama şık. Su böyle akıyor. Şurada bir elektrik hattı var. Orayı ormanı kesmişler. Bir çam var ama ne çam bilmiyorum. Şöyle ulu bir çınar gibi. Köprünün kenarında yer almış. Hem gölgesi var. Hem dallar uzamış. Küçük dereyle buluşmuş. Sanki birbirine bakıyorlar. Bilinmeyen ne şeyi anlatıyorlardı, ne çok şey anlatıyor bilemiyoruz ama eh, doğada konuşuyor kendi içinde. Tabii biz o sesleri duyamıyoruz. Belki anlayamıyoruz ama her şeyin kendine göre bir lisanı var. <clears throat> Hiçbir sese benzemez annenin sesi. Ararsan bulursun her şeyin Türkçesini diyor şair. Bakalım biz ne bulacağız? Merak ediyorum. Evet. <clears throat> Burası Kingisepp. Ormandaki parktan bir kesit.